Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu. Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu. Dört yana savrulan Türk, bu acıyla doğrulan Türk, bu adıyla çağrılan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Bu dört yana savrulan Türk, bu acıyla doğrulan Türk, bu adıyla çağrılan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Ya Bismillah, ya Bismillah. Öpülecek nice mazlum eli var, bükülecek nice zalim bileği. Ya Bismillah, ya Bismillah. Dualarla tamamlanmış uykusu, korkusu var, geç kalmanın korkusu. Vakit tamam, bu Tanrı'nın ordusu, El Muzaffer daima. Burada henüz doğmayan Türk, can verip baş eğmeyen Türk, bu aleme sığmayan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Burada henüz doğmayan Türk, can verip baş eğmeyen Türk, bu aleme sığmayan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Çok teşekkürler. Şimdi Ali Ayşe'yi seviyor diyelim, olur mu? Hadi bakalım, telefonlarımızın ışıklarını yaksak olur mu? Hadi bakayım.
Varsın olmasın sonumuz, menekşemiz kurusun. Şu üç günlük dünyada oynamamız yürüsün. Varsın olmasın sonumuz, menekşemiz kurusun. Şu üç günlük dünyada oynamamız yürüsün. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çok teşekkürler.
Evet, en sevdiğim Ali abi, en sevdiğim Ali Ayşe'yi seviyor ama esas sevdiğim Hapiste Yatarım.
Hayır.
Bugün artık repertuarda herhalde o da vardır. Baş çok aşk acısı çeken varmış, sordum.
Bir tanesi var.
Hapiste Yatarım'ı özellikle istiyorlar.
Ali Bey, bir tanesi var, o kadar zıpladı ki ben çok fena aşk acısı çekiyorum. Tam şuralarda bir yerde beyaz tişörtlü. Çok acı çekiyormuş ama. Evet, çok acı çekiyormuş. Ayrılmışlar galiba.
Öyle mi? <laughs> Geçer geçer zamanla.
Bak zıplıyor şimdi.
Öyle mi? Sen misin? Tamam, zamanla geçer, merak etme. Öyle oluyor.
Ben de Avara, Avara şarkınıza aşığım. Ama şimdi şarkıyı her dinlediğimde çok sinirleniyorum aslında. Çünkü karşı tarafın umursamazlığı beni sinirlerimi bozuyor. Onu yazarken neler düşündünüz?
Evet.
Gerçekten karşılıksız hiç yüz vermeyen biri mi?
<laughs> Şimdi öyle öyle bir şey mümkün mü diyeyim, değil mi? Böyle bencillik yapayım. Nasıl yaşımız elliye geldi. Evet şey, e, o öyle bir şey tabii. Divan şiirinde ben edebiyatçı olduğum için divan şiirinde böyle şeyler vardır. E tabii bir temeli var. Oradan yola çıkarak onu yazmaya çalıştım.
Efendim,
Allah kimseyi avare etmesin o zaman.
şimdi benim bir ifadem olacak müsaaden olursa. Çok mütevazı, çok güzel ve asil yürekli bir insansın. Ama benim sözüme katılırsanız güçlü bir alkış istiyorum. Bizim Ali Kınık sevgimiz anayasanın ilk üç maddesi gibidir. Bir, değişmez. İki, değiştirilemez. Üç, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Adam gibi adama kocaman bir alkış rica ediyorum. Sevgili Ali, çok sevindim. Burada da görüştük. Geçenlerde Tokat'taydık. Ondan önce Muğla'da, Türkiye'nin dört bir yerine geziyoruz. Ne güzel ettin, Sorgunlularla bir araya geldik. Ama bizi bu koca meydanda on binlerle buluşturan, ikincisi düzenlenen Sorfest'in, iki bin yirmi üç Sorfest'in, Sorgun Yaz Festivali'nin son final gecesinde onur konuğu ve bir numarası olarak sevgili dostumuzla bizleri buluşturan Sorfest'in ev sahibi ve mimarı Sorgun Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Erkut Ekinci'yi alkışlarla davet etmek istiyorum. Yanı sıra çok değerli milletvekilimizi, çok kıymetli il başkanımızı, ilçe başkanımızı ve ocak başkanımızı alkışlarla davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Merkez ilçe başkanımız, çok değerli başkanımızı da davet ediyoruz. Merkez ilçe başkanımızı buyursunlar efendim. Saygıdeğer konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Sayın Başkan'ın şahsında tüm Sorgun halkı adına şeref verdiniz.
Efendim konuşmalarını yapmak üzere çok değerli vekilim İbrahim Ethem Sedef Beyefendi'yi bir daha alkışlayabilir miyiz? Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Vekilim. Umarım iyisinizdir, iyi gördük sizi. Mikrofonu size veriyorum. Halk sizi bence çok özledi.
Evet. Şöyle meydana bir baktığımızda hakikaten bugün Sorgun çok güzel olmuş. Sizlerin yüzlerini böyle gülerek eğlendiğinizi gördüğümüzde de hakikaten mutlu oluyoruz. Ve diyorum ki belediye başkanıma, iyi ki seçilmişsin, iyi ki üç hilali Sorgun Belediyesi'nin burçlarına dikmişsin. Sorgunlu eğleniyor. Ama Sorgun'un gençleri bir taraftan da eğlenirken, Ali Kınık'ın parçalarını dinlerken de vatan sevdasını bir kenara bırakmıyor. Ve size burada siyaset yapmayacağım ama bir cümle söylemek istiyorum. Bu ay yıldızlı al bayrağı yere düşürmeye çalışanlara karşı biz mücadele edeceğiz. Sizler de Sorgun'un yiğitleri, anaları, bacıları olarak bu mücadelemizde bizlerin arkasında duracak mısınız? Hepinizden Allah razı olsun. iki bin yirmi dört seçimlerinde de inşallah yeniden Erkut Ekinci'yi belediye başkanı yapacağız. Yeniden üç hilali Sorgun Belediyesi'nin uçlarını asacağız ki bu programlar devam etsin diyorum. Her birinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Hep birlikte, hep birlikte bir diyelim mi ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu Türk'üm diyene.
Helal olsun Sorgun, helal olsun.
Sayın Vekilimize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz Sayın Vekilim. Şimdi bir hediyemiz var.
Sayın Başkanım, Sayın Milletvekilim, kıymetli başkanlarım, sevgili Ali Kınık. O zaman gecenin en güzel karesini alalım. Sırtımızı Sorgun'un asil yürekli insanlarına dayayalım. Arkamızı dönmüyoruz. Sırtımızı onlara dayayalım inşallah. Şöyle güzel bir kare hazırlayalım mı? Şu flaşları bir yakın. Sorgun'da biz buradayız havasını bir yaratalım efendim. Buyursunlar efendim şöyle.
Bu gece aydınlansın gökyüzü. Ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Evet, sırtımızı şöyle hilal biçiminde, evet, tüm flaşları görmek istiyorum. İşte Sorgun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın milletvekillerimize, sayın başkanlarımıza, sayın belediye, belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Sayın vekilim çok teşekkür ederiz efendim. Şimdi Ali abi,
Biz sahneyi size hemen verelim. Hasret kaldık sesinize.
düzeni, düzeni tekrar alacağız ama size söz verdiğimiz üzere bu iki gündür değerli katılan sanatçılarımıza bir çekiliş yapacağız. Müzik dolu hayatı olsun diye, uğur getiresiniz diye Sayın Başkanım çok değerli bir hediye hazırladı. Bunu o zaman sevgili Ali Kınık da imzalasın talihlimiz için. İşte imzamız geliyor. Şöyle de bir bakalım Ali abi. Evet. Gitarın üstündeki en güzel imza geliyor.
Onur konuğumuz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ali abi çok teşekkür ediyoruz. Ve yine yeniden Ali Kınık sahnesiyle devam diyenler şöyle versin coşkuyu. Ali Kınık yine yeniden sizlerle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kıymetli vekilim, kıymetli başkanlarım. Evet Ateş abi, güzel sözlerin için teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah layık olabiliriz. Şimdi ne diyelim, zemheri diyelim mi? Depremde hayatını kaybeden milletimizin bütün evlatlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara ve milletimize başsağlığı diliyorum. Allah milletimize bir daha böyle felaketler vermesin. Onları yad edelim ve zemheri diyelim hadi.
Haber saldım tez gelesin oy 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 oy. Sabrım azaldı bilesin oy oy oy. Nere koyam gönlümdeki gülleri? Ustam yine dört bir yanım zemheri, zemheri, zemheri usta. Nere koyam gönlümdeki gülleri? Ustam yine dört bir yanım zemheri, zemheri, zemheri usta. Gün geçtikçe azalırım oy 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 oy. Bir gün yıkılır kalırım oy oy oy. Üstümü karlar örtmeden dön geri. Ustam yine dört bir yanım zemheri, zemheri, zemheri usta. Üstümü karlar örtmeden dön geri. Ustam yine dört bir yanım zemheri, zemheri, zemheri usta.
Etrafımı yıkmam diyor. Tuna Nehri akmam diyor. Etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'den çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'den çıkmam diyor. Olur mu böyle, olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Olur mu böyle, olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Sizi vatan hainleri.